Got my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde arkadaşlar son zamanlarda yatırım yaptığım projelerden sizlere bahsedeceğim. Neden bu projelere yatırım yaptım ve nasıl yatırım yaptım? Sizler de buralardan nasıl faydalanabilirsiniz? Bunları anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar bugün yaşanan şu olayla alakalı ufak bir şey söyleyeyim. Biliyorsunuz birkaç gündür herkes Solana ağındaki meme coinlerde işte kumar vesaire oynuyor, oraya yatırım falan yapıyor. Şu proje arkadaşlar kendilerine gönderilen bütün parayı on milyon doları yakmış. O yüzden arkadaşlar artık bu tarz şeyleri sizlerle de paylaşmıyorum. Hatta bununla alakalı arkadaşlar kendi Twitter'ımda da e, duyurumu yaptım. Bu son dedim. Bir iki tane daha katılmıştım. Onları da bitirdim. Ondan sonra arkadaşlar kazanırsak kazanırız, kaybedersek kaybederiz. Bundan sonra bu tarz şeylere girmeyeceğim. Kumarın olayı şudur arkadaşlar. Kazanırsanız kazanın ve çıkın. Çok fazla devam etmeyin. Çok fazla devam ederseniz eninde sonunda kaybediyorsunuz. Evet, şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce sizlere ufak da bir işbirliği projemiz var. Ondan da bahsedeceğim. Projemizin adı Choise arkadaşlar. Choise oldukça eski bir proje aslında. Hem CeFi hem de DeFi'nin özelliklerini tek bir uygulamaya, tek bir platforma taşıyıp kendi kullanıcılarına bu yönde hizmet vermeye çalışan bir proje arkadaşlar. Choise platformunda arkadaşlar staking işlemleri yapılabiliyor. Onun dışında burada earn sistemi var. Mesela işte buraya U S D T, U S D C gibi şeyler koyup belli bir süre boyunca buradaki A P Y oranlarını görebiliyorsunuz. İşte yüzde on veriyor mesela bir yılda ve eğer buraya U S D T, U S D C vesaire koyarsanız. Onun dışında arkadaşlar buy özelliği de var. İşte direkt olarak kredi kartıyla vesaire kripto alabiliyorsunuz. Exchange özelliği vesaire. Yani birçok hem borsa hem de merkeziyetsiz borsadaki özelliği tek bir platform altında topladığını söyleyebiliriz. Yakın zamanda arkadaşlar kendilerinin tokenomics'leriyle alakalı bir değişiklik yapacaklarını söylemişler. Burada hatta bir geri sayım var. on altı gün sonra büyük bir tokenomics değişikliği olacak diyor. Bakın burada kendileri de paylaşmışlar. Bu tokenomics değişikliği nasıl olacak bilmiyorum ama web sitenin sonunda A I yazıyor. Yani yapay zekayı da bir işin içine katmış olabilirler diye düşünüyorum. Eğer buradaki gelişmeleri takip etmek istiyorsanız şuraya e-mail adresinizi yazıp direkt olarak sizler de buradaki işte bekleme listesine katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Choise projesi yapacağı bu etkinlikle alakalı çok fazla marketing yapmaya başlıyor. Bunları da burada paylaşıyor arkadaşlar. Hatta Twitter'daki bayağı sağlam sayfalar bile bunları paylaşmış. Kendilerinin M E X, Gate nokta i o vesaire tarzında birçok borsada coinleri listeli C H O arkadaşlar. E, Choise olarak geçiyor. Grafiğine baktığımızda son bir aydır bayağı bir yükseldiğini görebiliyoruz. İlerleyen zamanlarda fiyatı vesaire nasıl olur bilemiyorum ama, e, sizlere sadece ben buradaki bu projeyi tanıtmakla mükellefim arkadaşlar. Sizler her zaman dediğim gibi kendi yatırımlarınızı kendiniz yapıyorsunuz ve araştırmanızı da kendiniz yapmanız gerekiyor. Evet, genel olarak böyleydi arkadaşlar. Açıklamaya linklerini vesaire yazacağım. Eğer detaylı incelemek isterseniz oradan sizler de bakabilirsiniz. Evet, yatırım yaptığım projelere gelirsek arkadaşlar. Birinci proje Sharpe A I projesi. Sharpe A I projesi yapay zeka alanında oluşan bir proje. Sharpe A I ile alakalı birçok kez tweet de attım. Hatta şöyle bir airdrop kampanyaları var. Bu airdrop kampanyasına katılmanızı da tavsiye ediyorum. Yani böyle çok mükemmel bir paralar kazandırmaz ama sizlere herhangi bir masrafı olmadığı için oradan da bir şey kazanmaya çalışabilirsiniz. Toplam mesela buraya kayıt olunca sizlere yüz puan veriyor.
Onun dışında arkadaşlar kendilerinin şöyle farklı farklı etkinlikleri var. Sizler burada options'lar vesaire açabiliyorsunuz. Biraz daha DeFi alanında bilgili olmanız gerekiyor. Eğer çok bilmiyorsanız çok da bulaşmamanızı tavsiye etmem. Burada işte pozisyonlar vesaire açıyorsunuz. Açmış olduğunuz pozisyonlar arkadaşlar sizlere puanlar vesaire kazandırabiliyor. Ve sizler de ilerleyen zamanlarda Sharpe'ın yapacağı airdrop'tan hak kazanabiliyorsunuz. Buna ek olarak Sharpe bugün Microsoft'la yapmış olduğu bir işbirliğini de bizlerle paylaştı. Sharpe A I Microsoft'un Startup Founder Hub'ına katıldığını bizlere duyurdu. Genel olarak güzel bir şey arkadaşlar. Biliyorsunuz ki inanılmaz bir yapay zeka hype'ı var ve bu yapay zeka ile alakalı hem kripto piyasalarındaki bu boğa hem de insanların çok fazla yapay zekaya yönelmesiyle çok güzel kazançlar sağlanabildi. O yüzden arkadaşlar ben de bu projeye yatırım yaptım. Peki ben bu projeyi nasıl yaptım ve diğer bütün paylaşacağım projelere nasıl yatırım yaptım? Genel olarak bir içerik üreticisi olduğum için ve bir topluluğa da sahip olduğum için e, projeler bizlerle iletişime geçip kendi projelerine yatırım yapmamızı istiyorlar. Genel olarak bu projeler eğer sağlam olursa da kendi toplumumuzda da bunların nasıl faydalanabileceğini anlatmaya çalışıyoruz. Yani sistem biraz bununla alakalı oluyor. Buradaki yatırımlar call round olarak geçiyor. İlerleyen zamanlarda Sharpe A I'ın büyük ihtimalle Ape Terminal'de vesaire I D O'su da olacak. Eğer sizler de katılmak istiyorsanız Ape Terminal üzerinden katılabiliyorsunuz. Ape Terminal ile alakalı katılma şartları vesaire var arkadaşlar. Biraz şans olayı gerekiyor. Ama yine de şansınızı denemenizi tavsiye ederim. Oldukça güzel kazandıracağını düşünüyorum. Yatırım yaptığım bir diğer proje Nine Heroes. Nine Heroes arkadaşlar oldukça önemli. Yani gaming alanında da bir hype var. Biliyorsunuz ki Star Heroes'u sizlerle paylaşmıştım. Yaklaşık otuz beş x vesaire yaptı. İnanılmaz güzel kar ettirdi herkese. Şimdi bir de Nine Heroes var. Bunun da çok güzel kazandıracağını düşünüyorum. Hatta şöyle bir şey paylaştılar kendileri arkadaşlar. Nine Heroes Epic Games Store üzerinde wishlist'e giren on oyundan bir tanesi ve tek Web üç oyunu. Bu oldukça önemli. İlerleyen zamanlarda belki bunların işte Epic Store'da vesaire listelenmesi projeyi çok fazla güçlendirebilir. Bunu da oldukça güzel kazandıracağını düşünüyorum. Peki buradan nasıl sizler faydalanabilirsiniz? Kendilerinin arkadaşlar bir kampanyası var. Sizler bu kampanyaya girip miyav kasıyorsunuz. Yani bu bir puan gibi düşünebilirsiniz. Şu adrese girip arkadaşlar Twitter'ınızı buraya bağlıyorsunuz. Twitter'ınızı bağladıktan sonra sizlere bir davet kodu isteyecek. Ben bunu açıklamaya yazacağım. Sizler oraya kripto gelişim olarak da yazabilirsiniz. Ya da istiyorsanız diğer arkadaşlarınızın vesaire referansları varsa onları da kullanabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar burada görevler var. Görevler diyor ki şunu R T yap, şunu post et bilmem ne. Bu arada şöyle bir açığı var şuranın. Şuraya tıkladığınız zaman arkadaşlar mesela add diyorsunuz. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Şöyle dönüyor ve işlem bitiyor. Sizlere direkt puanı veriyor. Yani bir şeyi R T yap deyince illa R T yapmak zorunda değilsiniz. Oraya tıklayın. Direkt olarak sistem zaten sanki R T yapmışsınız gibi bunu kabul ediyor. Sizler de arkadaşlar bu şekilde buradaki görevleri yaparak puanlarınızı biriktirin. İlerleyen zamanlarda büyük ihtimalle Nisan ayında bir airdropları vesaire olacak. Kendinin ön satışı da olacak.
Bunlarla alakalı detayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu projenin de çok çok güzel kazandıracağını düşünüyorum. Yatırım yaptığım bir diğer proje Zkasino arkadaşlar. Bu da gambling, yani kumar alanındaki bir proje. Gambling Fi dediğimiz arkadaşlar bir sektör var. Kripto sektöründeki işte nasıl GameFi var, bilmem ne var, işte A I'dir vesairedir. Gambling de arkadaşlar bir sektör ve bu alanda bayağı önemli işler yapılıyor. Kendileri EigenDA'yı kullanıyor. Bu benim için oldukça önemli. Ve arkadaşlar Z K Sync altyapısını da kullanıyorlar. Oldukça sağlam yatırımlar vesaire aldılar. Kendilerine ait bir chainleri var aslında. Zkasino Bridge diye bir şeyleri var. Burada arkadaşlar sizler Zkasino chain'e direkt olarak bir köprüleme yaptığınız zaman sizler arkadaşlar kendi coinlerinden airdrop olarak verecek. Buradaki bu işlemler büyük ihtimalle otuz gün sonra bitecek. Yani Nisan ayının sonuna doğru buradaki işlemler bitebilir. Ne kadar airdrop verir, ne kadar kazandırır orasını bilemiyorum. Ama şu ana baktığımız zaman toplamda arkadaşlar dokuz milyon dolarlık buraya bir insanlar Ethereum köprülemiş. Buraya köprülediğiniz Ethereum'ları geri çekemiyorsunuz dediğim gibi en az otuz gün süresi var. O yüzden bunu unutmamamız gerekiyor. Buraya yatırım yapmış olmamın sebebi de arkadaşlar gambling alanının oldukça underrated olduğunu düşünüyorum. Yani çok değerinin altında olduğunu düşünüyorum. Buraya çok fazla yatırım yapılıyor. Yani meme coinlere insanlar nasıl kumar oynuyor görüyorsunuz. Kumarın gerçeği bir de burası var. İnsanlar burayı kullanmaya başlayınca da gerçekten bu tarz projelerin değerli olabileceğini düşünüyorum. Dördüncü ve son olarak yatırım yaptığım projeden bir tanesi de Laika. Laika da arkadaşlar bir A I projesi. Hatta Google Startups tarafından da desteklenen bir proje. Buraya neden yatırım yaptığımı da sorarsanız arkadaşlar blockchain analitik konusunda önemli olan bir proje olduğunu düşünüyorum. Yani blockchain'i anlamak ve blockchain ile alakalı bütün işte dataları vesaire inceleyebilmek, verileri kontrol edebilmek oldukça önemli. Yapay zekayı kullanarak Laika bunu imkanını sağlıyor ve birçok projede de hizmetini sunmaya çalışacak ve bununla alakalı da bir gelir modelleri var. Yani öyle sadece bomboş olan bir proje olduğunu düşünmüyorum. Umarım başarılı olurlar ve güzel kazandırabilirler. Ben de arkadaşlar Laika'ya Call Round'dan girerek buradaki ön satışta yer aldım. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar Laika'nın farklı Launchpad platformlarında çıktığını da görebiliriz. Bu tarz şeyler oldukça sizlerle zaten bunları anlatıp gösterip sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Kendilerinin arkadaşlar yapmış olduğu işbirlikleri de var. Hatta burada en son yapmış olduğu işbirliği Ispoliink adlı bir projeyle yapmışlar arkadaşlar. Yapay zeka ve Web üç alanında çalıştıklarını görebiliyorum. Umarım da kazançlı olabilirler. Genel olarak arkadaşlar şu an biz boğa piyasasındayız ve boğa piyasasında yatırım yaptığımız coinlerin çok büyük bir kısmı kazandırabilme potansiyeline sahip. Çünkü birçok insan buraya akın akın para yatırıyor ve yatırılan paralar da arkadaşlar yavaş yavaş artıyor. An itibariyle her ne kadar Bitcoin'in fiyatı vesaire biraz düşmüş olsa da önümüzdeki günlerde tekrardan yükselmeye başlayınca hype tekrar canlanacaktır ve tekrardan insanların hem ön satışlara hem de yeni projelere yöneldiğini göreceğiz. Ben de arkadaşlar sizlere neler yaptığımı ve sizlerin de buralardan nasıl faydalanabileceğini anlatmaya çalışıyorum. Son olarak da arkadaşlar herkes bana şunu soruyor. Hocam biz nasıl girebiliriz sizin girdiğiniz gibi? Yani genellikle bunu girebilmeniz için arkadaşlar sizlerin de bir içerik üreticisi olmanız gerekiyor.
Ama benim çok ilerleyen zamanlarda kafamda olan şöyle bir proje var diyelim. Ee, şu an bizim sayfamız küçük, yani şöyle girip bakarsak arkadaşlar on yedi on sekiz binlik bir takipçi var. yüz bin iki yüz bin civarlarına vesaire ulaşırsak, ben hiç bot vesaire kullanmıyorum. E, bot hesaplar vesaire yok hesapta. Eğer çok daha hızlı büyürsek ve etkileşimlerimiz yüksek olursa, bir şey paylaştığımızda beğenirseniz, yorum atarsanız, ne bileyim abone olursanız daha fazla büyürüm, daha fazla insana ulaşabilirim, daha fazla projeye ulaşabilirim ve o ulaştığım zaman daha fazla bize pay gelebilir. Ben de o payı arkadaşlar, örnek veriyorum arkadaşlar, bana bin dolar vermek yerine belki on bin dolarlık bir pay verebilirler. Ben de arkadaşlar sizlere derim ki ya işte bunun sekiz dokuz bin dolarını sizlere ayırıyorum. Sizler de gelin katılın ve kripto gelişimi olarak topluluğumuzda arkadaşlar beraber yatırım yapabiliriz. Yani kafamda böyle bir plan var ama henüz o seviyede değilim arkadaşlar. O yüzden bu kadar yüksek miktarlarda yatırımlar vesaire alamıyoruz. İlerleyen zamanlarda sizlerin de destekleriyle umarım öyle yerlere gelebilirim. Sizlere her zaman çok şeffaf ve her zaman çok açık olmaya çalışıyorum. Asla sizleri manipüle etmeye çalışmıyorum arkadaşlar. İşbirliği ise işbirliği, reklamsa reklam, yatırımsa yatırım, herkese her şeyi açıkça söylemeye çalışıyorum. Sizler de biliyorsunuz ki arkadaşlar piyasadaki herkes vesaire biraz sıkıntılı olabiliyor. Ben sizlere her zaman açık ve şeffaf olmaya devam edeceğim. Bana inandığınız ve güvendiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.